sevenim olmadı bilmem ki neden ben ölemem sevilmeden sevmeden arıyorum köy kasaba demeden kalbimin içinde yari ararım sarılan gülümü kimse dermedi şefkat göstermedi sevgi vermedi Halimi hiç kimseler sormadı. Benliğimi unuttum. Beni ararım. Yalan dünya geniş midir, dar mıdır? Bu inleyiş feryat mıdır, zar mıdır? Yaşam gerçek midir, zaman var mıdır? Bugünü unuttum, dünü ararım. 你们要等几年？